Bu silahların teslimi konusunda tamam MİT Erdoğan'ın da yaptığı açıklamadan yola çıkarak söylüyorum. Sonraki çeşitli kulis yazıları, işte farklı televizyon programlarındaki yorumlardan da yola çıkarak söylüyorum. Şöyle olacakmış. Hani MİT bir rapor sunacak Cumhurbaşkanlığına. Diyecek ki tamam, bütün silahlar toplandı, teslim alındı, süreç tamamlandı. Sonra da yasal düzenlemeler başlayacakmış Turhan Çömez. O yasal düzenlemeler ama sizin az önceki ifadelerinizden de anlıyoruz ki aslında üzerinde çalışılmaya başlandı. Ve İlhan Uzgel'in de aslında diğer tüm CHP'li konuklarımızın da bu akşam süreci konuştuğumuzda hep söyledikleri şey, bir şey bilmiyoruz. Siz de bir şey bilmiyorsunuz değil mi Turhan Çömez? Mesela sadece aldığınız bazı bilgiler mi var? Çünkü şey dediniz, cezaevlerindeki 7.000 hükümlü ve tutuklu, herhalde terörden dolayı içeride olanlar salı verilecek gibi bir ifade kullandınız.
Senem Hanım, hiç kimse hiçbir şey bilmiyor. CHP'li milletvekilleri de bilmiyor, MHP'liler de bilmiyor, AKP'liler de bilmiyor, DEM Partililer de bilmiyor. Bir süreç çalıştırılıyor. Bu sürecin arkasında bir proje var. Biz buna ihanet projesi diyoruz. Projenin ana sorumlusu, ana uygulayıcısı ABD. ABD aynen Irak'ta olduğu gibi Suriye'de de bir bölünme süreci olsun. Irak'ta nasıl kuzeyde bir otonom Kürt devleti kuruldu, Suriye'de de olsun ve Fırat'ın doğusunda, Suriye'nin kuzeyinde bir otonom Kürt devleti kurulsun. Bizim yıllardır beslediğimiz, desteklediğimiz, Amerika için söylüyorum bunu, 100 bin kişilik PYD, YPG terör unsurları Türkiye tarafından problemsiz kabul edilsin. ABD'nin istediği bu. Erdoğan'ın istediği anayasa değişikliği ve uygun zamanda yapılabilecek erken seçim, tekrar aday olabilme. DEM Parti'nin de bekledikleri var, onları anlatacağım. Şimdi asıl mesele şu. Başlangıçta ne demişlerdi Senem Hanım? Hiçbir pazarlık yok. Kayıtsız, şartsız PKK silah bırakacak. E bıraksın. Yani terör örgütünün silah bırakmasını herkes ister. İstemeyen haindir. Fakat bunun arkasındaki oyunları hepimizin bilmesi, deşifre etmesi, ona göre önlem alması şarttır. Hani ne oldu? Aradan 7 ay geçti. Terör örgütünün kayıtsız, şartsız silah bırakacağı iddiası, ifadesi, talebi, propagandası hiçbir gerçekliğinin olmadığıyla, çıplaklığıyla ortaya çıktı. Az önce konuştuk ilk bölümde. Kandil Dağı'nda yaptıkları ve onun uzantısı, paralel iki tane toplantı yaptılar. Biri Kandil Dağı'nda, biri onun uzantısı Süleymaniye'nin yakınlarında Asos'ta yaptılar. Asıl militanlar, ağababaları oradaydı. Ve işlerinde çok sayıda bizatihi askerlerimizi şehit eden operasyonlara katılmış militanlar, örgüt yöneticileri vardı.
Ve oradan açıkça tehdit ifade eden çok ciddi mesajlarla bir anlamda Türkiye'ye diz çöktürmek istediler. Şimdi olayın bir boyutu bu. Peki pazarlık yoktu. Peki niye o zaman bu adamlar silah bırakmıyor? Şimdi süreç nasıl işleyecek ben size söyleyeyim. Bakın az önce de gösterdim. Şöyle bir şema var. PKK'nın yönetim şeması. Ortada KCK diye bir ana çatı yapı var. Bunun 4 ayrı kolu var. PKK'sı var. PYD, YPG'si var, PÇDG'si var, PJA var İran'da. Dolayısıyla acaba biz bu yapılardan hangilerinin silah bırakacağını biliyor muyuz? Erdoğan'a sorarsanız diyor ki hepsi bırakacak. Böyle bir gerçek yok. Öte yandan DEM Partililer diyor ki hayır. Başta önemli milletvekilleri söyledi. Dedi ki hayır, böyle bir şey yok. PYD, YPG silah bırakmayacak. Şimdi oraya geleceğim. Bakın PYD, YPG 100 bin kişiyi aşmış bir terör ordusudur. Arkasında PKK vardır. Bu terör ordusunun geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu siyasi toplantı, Kürt Konferansı adı altında yapmış olduğu toplantıda 7 tane PKK militanı, üst düzey militan vardı ve her biri bilfiil operasyonlara katılmış, askerlerimizi şehit etmiş militanlardı. Şimdi soruyorum, bunlar silah bırakacaklar mı? Ya nasıl bıraksınlar? Suriye'nin bütün silahları bunlara verildi. Bunların hava savunma sistemleri bile var. Amerika 100 binden fazla tırla bunlara mühimmat taşıdı. Bunlar artık bir düzenli terör ordusu haline geldi. Hiç kimse bunları konuşmuyor. Birincisi bu. İkincisi, hakikaten bunlar silah bırakacaklarsa nasıl bırakacaklar? PKK o toplantıda, ben paylaşmadıklarını paylaşayım sizinle. O toplantıda dediler ki biz silah bırakmıyoruz. Çünkü o silahları MİT'e, Türkiye'nin yetkili kurumlarına teslim ettiklerinde o silahların balistik incelemeleri pek çok felaketin, pek çok korkunç katliamların da çözümlenmesi için önemli bilgileri verecek. PKK silahları vermek istemiyor. Ha, toplumu ikna etmek için 3-5 silah bir seremoniyle gösterebilirler. Ona bir şey diyemem. Ama yıllardır emperyallerin beslemiş olduğu bu alçak örgüt silahlarını teslim etmeyecek. Gelelim içerisindeki militanlara. İddiaya göre 3500, bir rivayete göre 5000 civarında militan var. Bunların bir kısmının Suriye uyruklu olduğu, bir kısmının Irak uyruklu olduğu, bir kısmının da Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğu biliniyor. Şimdi Suriye diyor ki biz sadece Suriye uyrukluları alırız. Burada PYD, YPG ordusu, terör ordusu içerisinde barındırırız. Irak'ta diyor ki ben Irak vatandaşlarını alırım, Barzani'nin ordusuna katarım veya sivil hayata katarım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıyla ilgili ne olacağı şu anda belli değil. Fakat asıl önemli olan şu: bunların katıldıkları eylemler, bunlar Türkiye'ye olur da iade edilirlerse süreç nasıl çalışacak, hukuki süreç nasıl olacak? Önemli bir takım lider kadrolarının da tırnak içerisinde bir süre Avrupa'da barındırılacağı söyleniyor. Öte yandan asıl önemli olan mesele şu, asıl ciddi olan mesele şu.
Türkiye'deki 7000 PKK'lının affıyla ilgili çok önemli çalışmalar yapıldı parlamentonun arka koridorlarında. İçerisinde MHP var, içerisinde AKP var, içerisinde DEM Parti'nin milletvekilleri var. Bunlar bir süredir yoğun bir şekilde çalışıyorlar. PKK militanlarını affetmek için bütün Türkiye'ye birkaç kere söyledim, bir defa daha söylüyorum. Pazarlığın en temel meselesi bu. İkincisi, mutlaka ve mutlaka APO'ya bir af getirmek, umut hakkı adı altında bir af getirmek ve onun bir süre İmralı'da güvende kalıp oradan örgütünü, onun siyasi uzantısını yönetmesi için bir zemin hazırlamak istiyorlar. Bir diğer konu da bu. Yanı sıra yani TCK'da ve infaz yasasında yapmayı planladıkları değişikliğin yanı sıra anayasa değişikliği de istiyorlar. En temel şey anayasa 66. Öte yandan Kürtçenin eğitim dili olması ile ilgili anayasa 42. 1, 2, 3, 4'e şimdilik güçleri yetmiyor. Anayasanın giriş kısmına dair bir takım arzuları var, hedefleri var. Şimdi tüm bunları yan yana koyduğumuz zaman hani nerede kaldı sizin pazarlık yapmayacağız, silah bıraksın iddiası? Zaten adamlar silah falan bırakmıyor. Bıraktıkları da yok. Meydan okudu sana. Ve o meydan okumaya, o alçakça Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni itham eden, soykırımcı diyen, sürgüne gönderdi diyen, zulmetti diyen Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni hakikaten özellikle Lozan konusunda ciddi olarak tehdit eden bu üsluba karşı maalesef iktidar cephesinden net bir tavır gelmedi.
Evet.
Bu son derece ciddi, son derece vahim bir durumdur. Bir şeyin daha altını çizeyim. Bakın, PKK'nın yapmış olduğu bu açıklama, bu dayatma, bu alçakça deklarasyon rastgele bir deklarasyon değil. Bunun arkasında emperyal bir güç var ve plan var. Orada diyor ki bir maddede, uluslararası kamuoyu bu konuda Türkiye'ye yaptırım uygulasın diyor. Bakın iddiayla söylüyorum, kayda geçmek için söylüyorum. Önümüzdeki aylarda veya yıllarda uluslararası arenada, önemli mecralarda Türkiye Cumhuriyeti Devleti şikayet edilmeye başlanacak. İlk hamle zaten yapıldı. Diaspora Kürtleri adı altında Avrupa'da konuşlanmış bir takım Kürt unsurlar, arkasında PKK var. Önce Türkiye'ye, Cumhurbaşkanlığına bir dilekçe verdiler. Kabul görmeyince Ankara'da Bölge İdare Mahkemesi'ne müracaat ettiler. Neydi bu? Türkiye'deki Kürtlerin yine müracaatta açıkça şöyle söyleniyor. Kuzey Kürdistan deniyor. Türkiye'deki Kürtlerin self determinasyon, yani kendi haklarını tayin etme hakkının verilmediğiyle ilgili şikayet. Bölge İdare Mahkemesi reddetti, bunu Birleşmiş Milletler'e taşıdılar. Tabiatıyla son derece ince dizayn çalışılmış bir proje var ve bu proje tıkır tıkır işliyor. Bizim itirazlarımız buna. Terörün bitmesi için Erdoğan veya onun bir temsilcisi bize gelip şunu demiş olsaydı: 23 yıldır atılması gereken adımları atamadık. Eksiklerimiz var, yapılması gerekenler var. Bize destek olun, beraberce bu işin üstesinden gelelim. Elbette yapardık. Taşın altına elimizi, başımızı değil gövdemizi koyardık. Bu ülkede terör bitsin, bu ülkenin insanları huzur içerisinde, barış ve mutluluk içerisinde yaşasınlar diye. Ama burada sinsi bir hain plan var. Onun için buna itiraz ediyoruz. Bir noktanın daha altını çizeceğim uzatmadan, bakın. Kürtleri, bu ülkenin asil evlatlarını emperyallerin ve onların uzantılarının kullanmasına müsaade etmeyeceğiz. Bugün PKK'nın arkasında küresel güçler var. Türkiye'nin bölünmesiyle ilgili kurgulanmış bu alçak yapının arkasında emperyal yapılar var. Bunlar Kürtlerin, bu ülkenin asil evlatlarının gerçek temsilcileri değildir. Evet, bu ülkede Kürdün de sorunu var, Türkmenin de sorunu var, Alevi'nin de, Sünni'nin de, sağcının da, solcunun da, Kuzeylinin, Güneylinin, Doğulunun, Batılının, herkesin sorunu var. Ama bu sorunların çözüm adresi bölünmekten geçmez, kavgadan geçmez, çatışmaktan geçmez, ihanetten hiç geçmez. Bunların çözüm adresi parlamentodur, daha fazla demokrasidir, gerçek bir hukuk devletidir, insan hakları ve özgürlüklerdir, yönetilen ve denetlenen bir sistemdir, şeffaf bir yönetim anlayışıdır. Herkesin eşit ve birinci sınıf vatandaş olabileceği, dostça, kardeşçe huzur içerisinde yaşayabileceği bir düzenin tesisidir. Bu şu anda yaşanan problemden hepimiz muzdaribiz. Burada demokrasi mücadelesi vermek çözümün ana nirengi noktasıdır. O bakımdan diyorum ki bu bir ihanet projesidir. Arkasında küresel güçler vardır. Erdoğan koltuğunu teksif edebilmek için bu küresel güçlerin dayatmış olduğu projeye maalesef payanda olmaktadır.